Adana Portakal Çiçeği Karnavalı. Uluslararası Portakal Çiçeği Karnavalı iki bin on üç yılından bu yana Adana'da Nisan ayında yapılmaktadır. Gerçekleştirilen sokak karnavalıdır. Türkiye'de halkın hazırlayıp sahip çıktığı ilk sokak karnavalıdır. Kimisi kapalı, kimileri açık alanda gerçekleşen konser, sergi ve gösteri içeren karnavalın en önemli etkinliği katılımcıların renkli kostümler giydiği kortej yürüyüşüdür. Yerel yönetimler, sivil toplum örgütleri, kanaat önderleri, ünlüler ve özel sektörün ortak çabasıyla gerçekleştirilip Adana halkının yanı sıra yerli ve yabancı turistlerin katıldığı ve şehre turizm geliri getiren bir etkinliktir. Karnaval fikrinin öncüsü Adanalı iş insanı Ali Haydar Bozkurt'tur. Sloganı ise Nisan'da Adana'da. Portakal Çiçeği Karnavalı yıllara göre sıralanışı. Birinci Karnaval on iki on dört Nisan arası iki bin on üçte düzenlendi. Korteje on beş bin kişi katıldı. İkinci Karnaval ise on bir on dört Nisan arası iki bin on dörtte üç gün süreyle düzenlendi. Karnavalın ruhunu yansıtacak bir şarkı belirlenmek üzere düzenlenen yarışmada Ezgi Özbay'ın besteleyip seslendirdiği Nisan'da Adana'da Dökülün Sokaklara adlı şarkı birinci oldu. seksen yedi etkinlik düzenlendi. Etkinliklere yüz kırk bin, korteje otuz bin kişi katıldı. Üçüncü karnaval ise bir beş Nisan arası iki bin on bir tarihinde gerçekleşti. yüz seksen sekiz etkinlik düzenlenmişti. Etkinliklere yüz elli bin kişi, kostümlü kortej yaklaşık doksan bin kişi katılmıştır. Dördüncü karnaval ise yedi on Nisan arasıdır. iki bin on altı tarihinde yapılmıştır. Yakında gerçekleşen Mart iki bin on altı Ankara saldırısı bundan dolayı karnavalın açış töreni ve konserler, gösteriler gibi birçok etkinliğe kortejle iptal edildi. Bunun yerine etkinlikler düzenlendi. Ancak katılım yine de yoğundu. Festival arasında Adana'da konaklayan turist sayısı dokuz yüz on bir bin kişiydi. Beşinci karnaval ise yedi dokuz Nisan arası iki bin on yedide düzenlendi. Güvenlik endişesi nedeniyle festival kortej yürüyüşü kısmı iptal edildi. Programdaki değişiklikler nedeniyle etkinlik sayısı karnavala katılan ilişkin veri toplanmıştır. Festival yüz bini Adana dışından olmak üzere bir buçuk milyon kişi katıldığı yer almaktadır. altıncı karnaval ise dört Nisan arası iki bin on sekiz tarihinde yapılmıştır. yüz yirmi yedi etkinlik düzenlenmiştir. Etkinliklere iki yüz bin kişi, korteje ise yüz elli bin kişi katıldı. yedinci karnaval ise üç yedi Nisan iki bin on dokuzda yapılmıştır. Kortej girişi altı Nisan günü yapıldı. sekizinci karnaval iki bin yirmi yılında bütün dünyayı etkisi altına alan pandemi dönemi nedeniyle iptal edildi. dokuzuncu karnaval pandemi nedeniyle devam etmesinden dolayı festival bir dört Nisan iki bin yirmi bir tarihi arasında çevrim içi ortamda canlı olarak gerçekleşmiştir. yirmi yirmi yedi Mart iki bin yirmi iki tarihleri arasında kortej yürüyüşü yirmi altı Mart'ta gerçekleşti. on birinci karnaval ise Türkiye'de gerçekleşen iki bin yirmi üç Kahramanmaraş depremi sel felaketleri nedeniyle festival komitesi kararıyla iptal edildi. on ikinci karnaval süresi dokuz güne çıkarıldı ve on üç yirmi bir Nisan iki bin yirmi dört tarihleri arasında gerçekleştirildi. Kortej geçişi yirmi Nisan iki bin yirmi dörtte yapıldı. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın düzenlediği Türkiye Kültür Yolu Festivali kapsamına alınan karnaval sekiz ay süren ve on altı ildeki festivalleri içeren Türkiye Kültür Yolu Festivali'nin ilk festivali olur. Bu tür içerikleri için kanalımı izleyip beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayınız. Ben Cemil Sav. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkesi festival zamanında Adana'ya davet ediyorum. Hoşça kalın ve dostça kalın.